Evet, hepimizin kafasında aynı soru. Türkiye nereye? Özellikle yaklaşan seçimler öncesinde gittikçe yoğun bir biçimde her yerde bu konu konuşuluyor. Bu akşam konuğum daha önce de burada olmuştu. Bence Türkiye'nin önde gelen siyasal danışmanlarından, gençliğine bakmayın, hakikaten bu konuda çok dolu bir bilim insanı ve profesyonel araştırmacı Gülfem Saydam Sanver, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Doktor Gülfem Saydam Sanver demem gerekiyor. Sorbonne'da siyasal iletişim üzerine doktora yapmış. Türkiye'de işin pratiği içinde ve son zamanlarda medyada sizinle ilgili haberlere, yazılara, yorumlara daha sık rastlar hale geldim. Zannediyorum bir konferans düzenliyorsun. Zamanlaması çok anlamlı, yani seçimlere çok kısa bir zaman kala Mart ayının 6'sında yapılacak olan bir konferans. Oradan başlayalım. Adı Hedef Kitle.
Tabii.
Hedef kitlen kim burada?
Hedef kitlem aslında pazarlama dünyası, siyasetçiler, biraz bu işin içindeki herkes diyebiliriz. Biliyorsunuz benim uzmanlığım seçim kampanyaları. Aslında biraz pazarlama dünyasına seçim kampanyalarında kullanılan iletişim taktikleri pazarlamada nasıl başarıya götürür? Bunu göstermek istedik biz. Çünkü aslında iki tarafa da bakacak olursak ortak amaç doğru hedef kitleyi bulma, doğru hedef kitleye doğru mesajı doğru kanallardan ulaştırabilme. Konferansımız da bu akışta gidecek aslında.
Yani sen denklemi bir anlamda tersten kuruyorsun.
Evet.
Çünkü daha çok şöyle sorulmuştu. Acaba pazarlamada bir takım mamulleri satmakta faydalı olan teknikler, ikna yöntemleri siyasette de etkili olabilir mi diye düşünülmüştü. İşte bundan 20, 30, 40, 50 yıl önce ve onlar orada uygulanmaya başlanmıştı. Şimdi sen bunu tersten soruyorsun. Siyasette başarılı olmuş olan pazarlama yöntemleri diğer alanlarda ne kadar geçerli?
Evet, aslında biz biraz farklı bir açıdan baktırmak istedik gerçekten. Çünkü diğer özellikle Obama'nın 2012 seçim kampanyası, 2008 kampanyası da çok başarılıydı. Fakat 2012 seçim kampanyası bu anlamda kullanılan iletişim teknik ve taktikleri olarak birçok yeniliğe imza attı. Özellikle hem sahanın kullanılması hem dijital alanın ve sosyal medyanın bu yoğunlukta bu kadar başarılı kullanılması. Üçüncüsü de Obama'nın kampanyasının ciddi başarısından biri hedef kitleyi çok iyi analiz edebilmek ve hedef kitleye çok doğru içeriklerle gidebilmek oldu.
Dolayısıyla aslında bu kampanya özelinde pazarlamacıların önüne geçtiler. Ve kampanya sonrasında kampanya ekibi, işte pazarlama dünyası, bu kurumsal şirketler tarafından çok merak edildi. Daha önce sosyal medyanın bu denli büyük bir başarıya imza atabileceğine aslında hiç kimse ihtimal vermiyordu. Dolayısıyla biz biraz bu kampanya özelinde de, yani Obama'nın seçim kampanyası bu konuda bir dönüm noktası olduğu için böyle bir açıdan bakmak istedik. Zaten getirdiğimiz ekip de Obama'nın bu ünlü seçim kampanyasını yapan ekip.
Evet, o tabii çok medyada da ilgi görüyor gerçekten.
Evet.
O ekibi toparlayıp buraya getirmen büyük bir başarı.
Teşekkür ederim.
Ben de büyük bir merakla bekliyorum onların söyleyeceklerini. Tabii hani Türkiye ve Amerika çok farklı toplumsal yapılara, çok farklı siyasal geleneklere sahip toplumlar ama belki biraz konuşuruz.
Tabii ki. Çok farklı.
Yani Amerika'da doğru olan şey Türkiye için ne kadar geçerlidir, ne kadar geçerli değildir sorusu da karşımıza çıkacak. 2008 kampanyası da Obama'nın büyük ilgi çekmişti.
Evet.
Orada özellikle gençlere yönelik olarak sosyal medyanın, Facebook'un, Twitter'ın kullanılışı ve para toplama yöntemleri olarak çok küçük paralardan büyük göller oluşturulması dikkati çekmişti.
Milyarlar.
2012 kampanyası nasıl ayrıldı 2008'den?
Aslında şöyle ayrıldı. Evet, 2008 kampanyasında da bir takım yeni formüller, yeni özellikle sosyal medya kullanımında yavaş yavaş başlamıştı diyebiliriz. Gönüllü organizasyonun oluşturulmasının ilk etabı. Daha önce biz Amerikan seçim kampanyasında bu kadar sahada gönüllü kullanıldığını hiç görmemiştik. Onlar daha çok televizyon, gazete gibi reklamlar etrafında dönen propaganda araçlarını kullanmayı tercih ediyorlardı. 2008 bu anlamda özellikle saha ve gönüllü kullanımında ilkti. Dijital medya yeni yeni kullanılmaya başlanmıştı. Fakat 2012'de Obama'nın seçim ekibi bu kampanyayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Özellikle sosyal medya ve dijital kullanımında bir çığır açtı. Biliyorsunuz bu işte küçük bağışlar toplamakla ilgili Amerika'da özellikle kampanyaların çok büyük üzerinde durduğu bir noktadır. Gelen dijital direktörünün bu alanda yarattığı rekorlar var. İşte 690 milyon dolar toplanmış dijital. İşte dünyanın en fazla beğeni alan Facebook bildirisi, en fazla izlenen videosu, en fazla retweet edilen tweet'i, hepsi kendisine ait. Time dergisi dünyayı değiştirecek 30 kişiden biri seçiyor kendisini. Dolayısıyla dijital medya kullanımını 2008'den bambaşka bir boyuta taşıdılar. Sahaya baktığımız zaman aynı şeyi sahada da görüyoruz. Tarihin ve dünyanın en büyük gönüllü organizasyonu. 2.2 milyon gönüllü toplanmış aktif.
Zaten bu kampanyayı yapan Jeremy Bird şu anda da Hillary Clinton'ın kampanyasını yapıyor. Ready for Hillary kampanyasına başladılar. Dolayısıyla sahayı ve dijitali çok güzel birleştirmeyi bildi Obama kampanyası. Zaten de kazanmasının en temel noktası bu. Zaten aslında biz de bakıyoruz seçim kampanyalarında gerçekten o geleneksel yöntemlerle yeni modern yöntemleri en iyi birleştirebilen ekip kampanyanın çoğu zaman kazananı olmayı başarıyor.
Evet, o kampanya ekibinden kaç kişi geliyor bu konferansa katılmak üzere?
Aslında o 4 kişi geliyor.
4 kişi geliyor.
Dijital kampanya direktörü geliyor Teddy Goff, saha direktörü geliyor. Bütün gönüllü organizasyonunu yapıp Obama gönüllülerle kazandı efsanesini yaratan Jeremy Bird. 2 tane de anketör geliyor Denver, Colorado'dan. Onlar da Obama'nın anketörlerinden. Rick, gelen anketörlerinden biri 91-96 Bill Clinton'ın Batı Eyaletleri kampanya direktörüydü zaten. O da alanında çok meşhur bir anketördür. Dolayısıyla biz aslında konferansta işte hedef kitle nasıl bulunur, mesaj nasıl hazırlanır, dijitalde nasıl verilir, sahada nasıl verilir, nasıl verilmeli? Ne yaparsanız aslında siz videonuzu bu kadar seyrettirebilirsiniz. Çünkü aslında bakacak olursanız siyaset son derece sıkıcı bir konu. Biz hep onu söylüyoruz. Yani doğru strateji seçmen kazandırıyorsa müşteri neden kazandırmasınlar?
Evet. Evet, sıradan yurttaşlar için biraz sıkıcı görünebilir ama politikanın içine girmişler için ondan daha heyecanlı bir şey yok.
Orası öyle tabii ki ama bir ürün pazarlama olarak baktığınız zaman çok daha eğlenceli işler yapabiliyor pazarlayıcı dünyasındakiler.
Yani evet de iktidarın tabii getirdiği bir heyecan var ve insanlar o uğurda canlarını vermeye bile umursamıyorlar. Yani çok önemli bu insanların buraya gelmesi. Dördü de konuşma yapacak. Kendi alanlarında neler yaptıklarını anlatacaklar.
Aslında daha çok biz hep onu söylüyoruz. Siyaset tartışılmayacak. Evet, gelen kişiler kampanya danışmanı ama teknik insanlar. Dolayısıyla bize hep bu teknik altyapıyı, yani arka planı gösterecekler biraz. Sahnenin arkasını görme imkanımız olacak. İşte dünyanın en fazla retweet edilen tweet'i neden bu kadar retweetlendi? Ya da YouTube'daki neden o video bu kadar izlendi? Hani ne var arkasında, nasıl bir kurgu var? Ya da nedir bu böyle somut? Çünkü aslında bunlar son derece somut verilere dayalı kampanya yaptıkları için bize biraz o verilerden yola çıkarak anlatacaklar.
Ve tabii bunları yapabilmek için toplumu iyi tanımak gerekiyor. Hedef kitleyi çok iyi tanımak gerekiyor.
Çok iyi tanımak gerekiyor.
Hedef kitleye geliyoruz. Yani Amerikan toplumunun farklı bir analizinin yapılması gerekiyor.
Tabii.
Hani Amerikan toplumu da bütün toplumlar gibi değişim içinde, oldukça hızlı bir değişim içinde.
Tabii ki.
Daha çok İngiliz kökenli Protestan beyazların ülkesi olan Amerika şimdi çok renkli bir ülke haline dönüştü. Ve işte yapılan bir takım projeksiyonlara göre Latin kökenli, Hispanik kökenli Amerikalılar 2050 yılında işte çoğunluğa yakın bir noktaya gelmiş olacaklar.
Evet, süper.
Bütün bunlar kültürü değiştiriyor. Kültürün değişmesiyle beraber tabii siyaset yapma tarzı da değişiyor, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Zaten aslında ülkeden ülkeye siyasetin yapma tarzı değişiyor. Yani hatta kişiden kişiye değişiyor. Siz bir kampanya kurgularken içinde var olduğunuz toplumu, o yapıyı, o dinamiği ve artı adayınızın kişiliğini birleştirebiliyor olmanız gerekiyor. Bunları göz ardı ederek bir kampanya yapmanız mümkün değil.
Evet.
Evet, Amerika o anlamda farklı ama bakacak olursak birçok etnik kimliğin birlikte yaşadığı bir toplum. Dolayısıyla bu kadar farklı etnik kimliğe aynı anda ulaşabilmek inanılmaz bir nüfus çünkü. Ciddi, çok büyük bir seçmen grubu. Bunlara ulaşabilmek, bu kurguyu yapabilmek hem bütçesel hem stratejik olarak son derece zor.
Evet, çok başarılı oldu kampanyaların ikisi de çünkü hakikaten Barack Obama'nın gerek 2008'deki zaferi ve gerekse 2012'deki zaferi Amerikan siyasi tarihinde çok görülmeyen türden başarılar.
Tabii ki.
İlk defa demokrat bir başkan, zannediyorum ikinci olarak Amerika tarihinde iki seçimi arka arkaya ve %50'yi geçen oranlarda oylarla aldı. Bu kişinin siyah derili, adı Barack, orta ismi Hüseyin olan biri olduğunu düşünecek olursak bunun Amerika için ne kadar büyük bir farklılaşma olduğunu görebiliriz ama sana mutlaka sorulacaktır. Canım orası Amerika. Şimdi bu adamlar gelip bize anlatacaklar. Türkler ne öğrenecekler? Yani Türklerin öğreneceği bir şey var mı bütün bu anlatılanlardan?
Aslında çok var. Çünkü dediğim gibi evet, gelen insanlar tabii ki Amerikalı. Ama seçim kampanyaları aslında bize orada örnek olarak sundukları bir araç. Dolayısıyla bize aslında dijitalde strateji nasıl kurgulanır, sosyal medya nasıl daha verimli kullanılabilir, işte sahada nasıl daha iyi görünür olunur gibi son derece teknik konulardan bahsedecekler.
Evet.
Aynı zamanda Twitter'ın Asya direktörü geliyor, Peter Greenberger. O bize biraz hem Twitter'ın yeni uygulamalarından bahsedecek. Biliyorsunuz yeni video uygulaması gibi yeni uygulamaları var Twitter'ın. Hem de Twitter'ın gelecekteki dijital stratejisi ne, sosyal medya nereye gidiyor gibi biraz da bize o sosyal medyanın içinden bilgiler veriyor olacak.
Evet.
Dolayısıyla
Şimdi sosyal medyanın içinden demek günümüzde hayatın içinden demek.
tabii.
Çünkü özellikle genç kuşaklar için hayatın önemli bir kısmı sosyal medyadan oluşuyor.
Aynen öyle. Zaten artık bakacak olursanız pazarlamacıların da, yani pazarlama dünyası da sosyal medyada. Yani şu anda siyasetten pazarlamaya hiçbir alanda siz sosyal medya ve dijitali görmezden gelerek başarıya ulaşma imkanınız yok.
Dolayısıyla Amerika bu konuda çok önde. Hem zaten dijitalde çok önde, hem seçim kampanyaları konusunda zaten dünyanın en önde olan ülkesi. Ve başta da söylediğim gibi biz daha çok teknik konular konuşacağımız, daha çok strateji, altyapı, arka planları bize anlatacakları için bizim de öğreneceğimiz çok fazla teknik var. Biz çünkü hala sosyal medyayı kullanıyoruz, evet. Dijital medyayı kullanıyoruz, evet, ama hala aslında el yordamıyla kullandığımızı düşünüyorum.
Evet.
Siyasette de böyle. Bence pazarlama dünyasında da bir iki örnek dışında gerçekten ölçümleme yapılarak kaç firma bunu ciddi anlamda başarılı kullanıyor? Soru işareti.
Evet, ben işte geçenlerde Amerika'da idim ve orada işte sosyal medyadan, yeni medyadan falan söz ederken Twitter'dan, işte YouTube'dan ve diğerlerinden oğlum bana dedi ki baba artık burada telefon kullanmak demode sayılıyor dedi. Çünkü insanlar sürekli olarak ellerinde telefonlar var, akıllı telefonlar var ve sürekli olarak mesajlaşıyorlar.
Yazışıyorlar.
Bu hayatın normali haline dönüştü. Bu arada bir de eski moda bir iletişim biçimi olarak sesini telefon aracılığıyla bir yere göndermeye kalkarsan yani biraz sana demode gözle bakabilirler dedi. Hakikaten böylesine büyük bir değişim yaşanmakta. Yani Türkiye'de biz bunu kısmen yaşıyoruz. Sen Türkiye'deki pratiği de çok iyi bilen bir insansın. İki seçim kampanyasında çok başarılı sonuçlar edinmesine katkıda bulundun, hizmet verdiğin adayların.
Teşekkür ederim.
Daha önce başka bir programda Türkiye'de sosyal medyanın seçim kampanyalarında nasıl kullanıldığını da konuşmuştuk.
Evet.
6 ay kadar önce.
6 ay kadar.
Değişen bir şey var mı? Şu anda Türkiye'de sosyal medya nasıl kullanılıyor? Çeşitli partiler sosyal medyayı nasıl kullanmayı planlıyorlar? Yani senin konferansından önce. Belki senin konferansından sonra bu değişecek ama ne dersin?
Değişir. Şu anda adaylara bakıyorum. Örneğin 3 partide de ciddi aday adaylığı başvuruları başladı biliyorsunuz. Hatta bir kısmı bitti. Partilerde de, aday adaylarda da, bizde siyasetçilerde de hala tam anlamıyla doğru kullanılamıyor.